Hepinize oynuyoruz. Geber lan. Ars hop tak oh vurdu bize. Neyse hep hepimizi dolduralım mı? Al. Peynir mi sünger mi? Tamam anlaşıldı. Al. Mumlu renk ye. Yine bir şeyler oldu. Muş. Oyalet ye. O nerede ya? Heh. Gene aynısı. <laughs> Tamam arkadaşlar. Görürsün oğlum. Hep. Babana yine yaptım bak. Yok ya. Ama yok dedim ya. Şimdi arkadaşlar bir oyun oynayalım. Uzay izleyenleri. Güzel bunu oynayalım. Ne oldu? Kim öldü? Kim öldü? Birileri sanki burada. Burada yok. Geber lan, bu benim yemeğim. Bak hep buradan ses geliyor. Allah Allah. Ne oluyor lan bu yan? Gene birileri ölüyor. Amanın. Az kalsın ben de geberiyorum. Bu oyun cidden. Yani ben bile bak demeden geberdim. Yani o kadar sinirli bir oyun.
Bu arada bunu oynamak isteyenler bile var yani. Bu Tom'u yükleyip bu oyunu oynamak isteyenler bile var. Cidden bu oyun güzel. Ne bir dakika. Ya bu nedir arkadaş ya? Sıfır aldım neyse. Bu sefer cidden. Allah'ım inşallah gelişiriz. Bak kralın yanına gideceğim. Orada büyükler var. Orada ikide bir büyükler birbirlerini öldürüyorlar. Çok zor oluyor. Orada ben de gelişip büyük oluyorum ve ve ha bu oyun amacı ya birbirinizi öldüreceksiniz. Bu oyunun amacı katillik. Bildiğin. Katillik yapmak. Bir dakika niye? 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 Geber lan, bu benim yemeğim. Görüyorsunuz işte bücürler var. Neyse arkadaşlar bu sefer oynayacağız. Ben nedense dar yerlerden geçmeyi seviyorum. O yüzden böyle. Ya. Hey geberdi. Geber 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 geber. Ses geldi, biri öldü. Kim öldü? Biri öldü daha. Bura lan. Ben bunda dev olurum lan. Ha, doğru lan. Ya ya bu ne ya? Yürü gitsene. Yok gitmiyorum. Hızlı hızlı diyorum. Anlamıyor musun? Yürü git lan. Bence bence şu interneti bir durdurayım. Arkadaşlar. Bir şeyler oldu ya. Yürü git Azar ya. İkidir bahçeme geliyorsun. Yürü git valla bir daha. Görmeyeyim seni ha. Papana papana iğne vur. Hani Tom'a yaptığın gibi senin de papana iğne vurayım ha. Hey! Hepsini yüzüne.
Geçti. Hangisini oynasak? Gene uzay izleyiciler. Ha, bu oyunu oynamak isteyen. Bu oyun sadece bu oyunu oynamak isteyenler var. Haberiniz olsun ya. Ses geldi, biri öldü. Arkadaşlar. Bak en büyükler bu oyunda aç gözlülük yapacaksınız. Ama asla kazanamazsınız. Sadece büyükleri yiyeceğim diye bir şey yok. Kim öldüyse onu yiyeceksiniz. Az önce ölümden döndüm. Kim ölür? Birileri ölür. Sakın niye? Bu oyunun amacı zaten aç gözlülük. Ben what the fuck? Cidden bu sefer büyük oluyor muyum dev? Bu arada ışık gidiyor. Deli yanıyor. Cidden dev yavaştan artık dev olmaya başladı. Dev formuna giriyorum. Şu an yirmi birinci. Bırak lan. Ben öldürmüşüm. yirminci. Ve artık Tom eşittir bir dev. Bir dakika, niye? Tom artık eşittir dev. Tom devi diyebilirsiniz bana. Ve Tom'un gücünü gördünüz. O yüzden, o yüzden hiç iş, ismini değiştirmedim. Arkadaşlar iki dakika durduracağım.